Rusya sınırında bekleyen tırlar ne sorundur efendim?
Biz
Çünkü çok özel bir vurgu yaptı. Hatta Rusya Devlet Başkanı ile Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konu için özel olarak görüşmesini de tavsiye ettiğine göre demek ki sorun çok büyük.
Ya bu sorunu 2 ay, 2 ay belki daha da fazla bir süredir takip ediyoruz biz başkanlık olarak. Ben birebir takip ediyorum. Makulde kalmak için de seyrin nasıl olduğunu, yani konunun, hatta Twitter'da birkaç kere de yazdım ben, hem İyi Tarım'da hem kendi sayfamda. Yani sorun eğer teknik bir sorunsa, bu teknik soruna sebep olan bürokratlara bir çağırın, sorun bakalım. Neden bu kalıntı var? Neden bu mumya var? Neden siz bunları yeterince denetimden geçirmiyorsunuz? Veya Rusya'nın sizden istediği kriterleri, rezidü kriterlerini daha önceden daha katmanlı olarak yapmıyorsunuz. Yani çünkü yıllardır Rusya ile sorunlar yaşıyoruz ve aynı sorunları dönüp fasit dairede bir daha yaşıyoruz. Evet, rezidü, kalıntı zor bir konu.
Bir daha yaşıyor.
Teknik olarak mücadelesi de zor bir konu. Ama kamu idaresinin varlığı zoru başarmak üzerinedir. Seyretmek üzerine değildir. Kim seyrediyorsa çağırın, sorun. Eğer bu sorun Rusya'nın söylediği gibi siyasi bir sorunsa ve bu siyasi sorunu da çözmesi gereken kurumlar 2 aydır kendi aralarında konuşarak, tartışarak çözemediyse Sayın Genel Başkan da en tepede konuşun. O tırlar yazık. Başlangıçta 700'ün üzerinde tır bekliyordu. Gidiyorlar, geliyorlar, geri dönüyorlar, çürüyor ürünler. Türkiye'ye geliyor, bir kısmı hala normal temiz raporu alıyor, bir kısmı alamıyor. Temiz raporu alanlar zaten çürümüş oluyor. İç piyasaya verseniz veremiyorsunuz. İhracatçı perişan olmuş. Üzüm, nar, biber, limon. Şimdi sırada portakal olduğu söyleniyor.
Evet.
Genel Başkan bunu söyledi. Ben de aynısını söylüyorum.
Bunu ifade etti.
Artık bu konuların görüşerek, toplanarak falan çözülmeyeceği ortada.
Evet.
Buna bir çözüm üretilmesi gerekiyor.